Selam. Bugün çok farklı bir haberle geldim. Aslında bayağıdır video çekmiyorum. Çok özledim. Gerçekten video çekmeyi, atmayı, ders çalışma şeylerimi falan sizlere göstermeyi, paylaşmayı çok özledim. Ama maalesef gerçekten okul açıldığından beri öyle bir tempoyla gidiyorum ki aslında paylaşmam gereken çok fazla video vardı benim. Hatta demiştim bundan bir önceki videomda tatil vlogu atacağım falan fişman. Hiçbirini atmadım. Yani editledim bakın, yemin ediyorum ama atmadım. Zamanı geçtiği için de atmayı istemedim, düşünmedim yani. Ondan sonra dershane sonrası bir vlog çektim. Onu da editlemediğim için onu da atmadım. Artık hani ne çektiğimi bile hatırlamıyorum ve bu hani çekip atacağım artık yani sonunda bir video olacak. Ve bir haberle geldim size. Açığa geçtim. Çok ani bir karar oldu aslında bu açığa geçme konusu. Hiç aklımda vardı aslında. Bayağıdır vardı. Yaz tatilinde falan bile düşünüyordum. Acaba nasıl olacak? Hani okula, dershane nasıl yapabilirim? İşte nasıl ders çalışacağım falan fişman diye. Normalde bir aylık yaklaşık olarak bir süremiz vardı bizim açığa geçme konusunda. Hala bir haftalık süre var yani. Bugün cuma mesela, haftaya cuma son günü diye biliyorum ben. Dedim hani okula giderim, nasıl bir ortam var, ders çalışabiliyor muyum, nasıl oluyor diye denerim. Ona göre kararımı veririm dedim. Ondan sonra okula gittim. Dedim tamam çalışabiliyorum, boş derslerimiz var yani boş derslerden kastım İngilizce, Almanca falan boş geçiyor ve o derslerde ders çalışabiliyoruz. İyi dedim tamam güzel yaparım. Ondan sonra dershaneyle birlikte devam etmeye başladım ve ayrı bir zorluk başladı benim için. Dershaneden geliyordum saat 9. Hatta 9.30'da falan evde oluyordum yaklaşık olarak. Dinlendim, yemek yedim derken saat 10 oluyordu. Şimdi ben sabah 7'de kalkıp, 7'den kalkmıyordum gerçi, çok erken söyledim. 8'de kalkıp okula gidip o yorgunluğun üstüne ondan sonra eve gelip hemen dershaneye geçip 9'da gelip ve ondan sonra yemek yedikten sonra derse geçmem ne kadar mantıklı olabilir dedim. Çünkü çok yorgun oluyordum. Hani sırf 3 saati doldurayım diye hani okulda yaklaşık olarak bir saat çalışıyordum zaten. Hani doldurayım diye 1'e kadar falan oturuyordum. Ben ders çalışıyordum. 1.30'da falan yatıyordum. Yani sabah uyanıyordum, çok kötü uyanıyordum. Yani sabah uyanmak istemiyordum falan. Onun yorgunluğuyla artık bir yerden sonra beni çok şey yapmaya başladı. Böyle ders çalışma konusunda kısıtlamaya başladı. Hatta birkaç gündür dershaneden geldikten sonra ben hiç ders çalışamadım. O yorgunluktan dolayı. O yüzden dedim ben bu şekilde bir dönemi, hatta iki dönemi geçiremeyeceğim. O yüzden açığa geçeceğim diye. Zaten diplomayı çok önemsemiyorum. Okulumda çok fazla sevmiyordum. Hani diplomada açık lise yazması benim için şu anlık sıkıntı değil. Önemli olan neler yapacağım ve şu anki masada neler yapacağım önemli olan aslında. Ve bugün okula gitmedim tabii yani şey olarak. Normalde geçmemiştim. Ben daha geçeli 2 saat falan oldu yani açığa geçeli. Sabah 7'de kalktım. Müthiş. Ve ders çalışmaya başladım. Paragraf, problem ve geometriyle başladım. Ondan sonra yarın yetiştirmem gereken ödevlerim var. Co-pilot'la ilgili co-pilot'la çalışma yapıyorum. Yani görüşme yapıyorum yani. Programlarım falan oluyor. Hatta yarın tekrardan görüşmem var.
Onun programını bitirmem gerekiyor yarına kadar. O kadar. Yani saat şu anda mesela 5 ve ben şu ana kadar az aslında. Çünkü dışarı çıktım, işte o şeyleri falan tamamladım. Açık işlemlerini falan gerçekleştirdim. O yüzden dışarı çıktım falan, çok da şey yapamadım. 2 saat 25 dakika çalışmışım ama daha ben akşama kadar oho 3 saat falan daha rahat çalışırım yani. Hatta bugün bir tane de matematik denemesi yapacağım kendime. Ödevlerim falan var, onları halletmem gerekiyor. Masamı görmeyin. Biliyorsunuz beni. Ben öyle dağınık çalışan birisiyim. Hatta bugün dedim madem boş zamanım var, çekmecelerimi düzenledim. Çünkü artık hani şuradaki kitaplık var ya, üstüm üstüme geliyordu. Artık kitaplarımı koyacak yer kalmamıştı. O yüzden ben de çekmecelerimdeki bazı şeyleri çıkardım. Aşağıdaki kileri indirdim. Oraya da artık ders çalışma, yani ders kaynak kitaplarımı koyacağım yani. Çünkü gerçekten yer kalmadı şu an burada ve bakınca moralim bozuluyor, sinirlerim bozuluyor. Artık şunu da söyleyeyim. Video editlemeye tabii ki de vaktim var ama kendime o kadar hani ona vakit ayırmak istemiyorum. O yüzden bazı kısımları kesmeden direkt koyabilirim. Hani falan dersem onları kesmeyebilirim yani. Ve çok hızlı konuşuyorum çünkü hani hata yapmayayım konuşmamda ve kesmek zorunda kalmayayım diye hızlı konuşuyorum. Her neyse, şimdi tork benim sıkıntım, en büyük sıkıntım tork. Yapamıyorum ya. 2 haftadır falan yapmaya çalışıyorum. Şimdi tekrardan torkun üstünde birazcık duracağım. Daha sonra yapamadığım soruların çözümlerine bakacağım. Ondan sonra yine fizikten devam edeceğim. Bağlı hareketi bitirmem gerekiyor. Copilot'taki programımı da bitirmem gerekiyor. Dur, başka ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Onlara da bir bakayım da. Bitirmem gereken tarama testleri var. Onları bitireceğim. Ondan sonra onlar bitti zaten. O da bitti zaten. O kadar. Aslında çok bir şey yapmama gerek yok. Tamam, harika. Çok güzel gidiyorum. Evet, aslında şu an bu kısmı açığa geçtiğimi haber vermek için çektim ama aslında şu anda bir vlog başlatayım. Yani ders çalışma vlogu. Bu da bir başlangıç olsun çünkü açığa geçmemle birlikte video çekimlerimi birazcık daha arttırabilirim gibi geliyor. Çünkü 7-24 saat ders çalışmayacağıma göre. Ama hani gün içerisinde dershaneye eklemeden tabii yaklaşık 7 saat çalışmak istiyorum. Bakalım bugün 7 saat tamamlayabilecek miyim? Deneyeceğim, çalışacağım. Bakacağız yani. Ve hatta <laughs> size masamı göstereceğim. Bakın tekrardan. İndiremedim. <laughs> Şuradaki silgi tozlarını falan hemen derhal şey yapmam lazım, süpürmem gerekiyor. Yoksa ders çalışmam bayağı bir etkiliyor yani benim. Tabii daha odamı falan toplayacağım. Zaten tipime falan bakar mısınız? Ben gerçekten okulların açılmasıyla birlikte iyice battım yani. Her yerimde sivilce falan çıktı. Yani yaz boyu yüzümde sivilce çıkmaz ve şimdi çıktı maalesef.
Masam çok dağınıktı zaten, az önce de gördünüz. Şimdi onu süpürdüm. Ondan önce logaritmada biraz ödevim var. Bakın şimdi şöyle bir kitapçığımız var bizim. Ve bunun içerisindekileri bitirmemiz gerekiyor pazara kadar hepsini. Ve ay çok şeyim çıktı ya, gıdım çıkıyor. Bunu bitirmeye çalışıyorum. İçerisindeki 3 test falan daha kaldı. Onları bitirdikten sonra birazcık daha rahatlayacağım ama bugün hepsini bitirme hedefi koymamıştım zaten. Yarın hepsini bitirme hedefi koymuştum. O yüzden bunu hani belki bilmiyorum devam ederim ama bugünlük bitireceğim gibi gözüküyor. Ondan önce de hiçbir şey yapmadım. Aslında bir an önce benim torku ve tork ödevlerini halletmem gerekiyor. İğrenç, nefret ediyorum. Ama diyorum ki şimdi ben bayağıdır matematik denemesi çözmüyordum. Şimdi bir tane matematik denemesi çözeyim dedim. Çözdüğüm kaynağı göstereyim size. Aslında kolay ama hani birazcık daha kendim denemelere alıştırmak için bunu çözüyorum. Üçüncü denemesi yok, dördüncü denemesini çözeceğim şimdi. Normalde süre tutmadan çözüyordum. Bugün diyorum ki süre tutarak çözeyim, bir değişiklik yaparak. Masam en azından biraz temizlendi yani. Allah lütfen şuna bakın. Ne kadar temiz duruyor. Az önce silgi tozundan masamda oturup ders çalışamıyordum. Dikkatim dağılıyordu, iğrenç geliyordu. Öyle dağınık ortamlarda ders çalışamıyorum. Dediğim gibi bugün boş zamanım olduğu için çekmecelerimi düzenledim dağınıklıktan dolayı. Ama yine bu tarafta kıyafetlerim var. Onu tabii siz görmüyorsunuz şu anda. Görmemeniz daha iyi. Şurada da makine var. Onu da şimdi götüreceğim kilere ve denemeyi başlatacağım. Son olarak da şunu göstereyim. Harika. Sanatçı burada ne anlatmak istemiş? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Halbuki ben buradaki masamı süpürmüştüm, yani silmiştim burayı, siz de gördünüz ve yine dağıldı. Ve son olarak bugünkü bitiş artık bu kadar yeterli. Ders çalışırken her yerim şey oluyor, böyle şey oluyorum. Hemen günün özetini geçeyim, neler yaptığımdan bahsedeyim. Şimdi matematikten ödevim vardı. Bu arada çok uykum geldi, o yüzden ne söyleyeceğimi unutabilirim her an. Köklü sayılar 3, 4, 5'ten bitirmemiz gerekiyordu. Yani ÖSYM tadında olan kısmı. Onları bitirdim. Ondan sonra işte üçgen çalıştım bugün. Tork tekrar yaptım. Nefret ediyorum torktan. Hala <laughs> ödevi bitiremedim. Yarına kaldı. Yarın misafir geliyor. Ben ne zaman bitireceğim? Yarın erken kalkıp çalışırsam bitiririm. Kesin çalışmayacağım. Şimdi neyse. <laughs> Logaritma ödevini yaptım ve en önemlisi matematik denemesi yaptım. Fena değildi. Tek sıkıntım matematik denemesinde süre. Onu hala aşamıyorum. Süreyi istediğim seviyeye getirdikten sonra çok daha mutlu olacağım. Öyle çok yorgunum cidden. Sabah bugün 7.30'da kalktığımı söylemiştim zaten size.
Yarın sabah erkenden co-pilotla görüşmem var. Öyle. Çok yorgunum ama gün güzel geçti. 5,5 saat çalıştım. İdeal. Yarın o kadar çalışamam ama pazar günü o kadar çalışmaya çalışacağım bakalım. Bugünlük bitti. İyi geceler.